MoninCup e, iki bin yirmi ikinin e, organizasyondayız ve yanımızda Monin Cup'la ilgili Batuhan Bey ile beraberiz. Batuhan Bey, e, Monin Cup'ı anlatabilir misiniz?
Tabii öncelikle e, bu organizasyonun Türkiye'deki MoninCup iki bin yirmi ikiyi yapan Bidfood'a öncelikle çok teşekkür ederim. E, inanılmaz bir organizasyon oldu. Buradaki genç kardeşlerimiz, genç barmenlerimize destek olmak adına e, bizim her iki yılda bir düzenlediğimiz bir organizasyon. E, bu sene kazananlarımızın hepsi İzmir'den çıktı. E, bu da bir gurur, gurur verici bir olay. Yani İzmir için çok gurur verici bir olay. E, Monin Cup'ın düzenlenmesinin amacı genç barmenleri, genç baristaları desteklemek, global anlamda onları e, ileriye taşımak ve isimlerini tanıtmak. E, buradaki kazananımız Monin'in menşei Fransa olduğu için e, Fransa'daki global finale katılacaklar. E, umarım tabii ki e, yani kazananımız diyelim, kazananımız Türkiye'den çıksın bir Türk olarak. Fakat ben on altı ülkenin e, beverage müdürlüğünü, içecek uzmanlığını e, yapan e, bir kişi olarak e, diğer ülkelerime de eşit şekilde yaklaşıyorum tabii ki. Ama dediğim gibi e, emotional bir durum var burada, duygusal bir durum olarak e, Türkiye'den e, kazananımızın, global kazananımızın Türkiye'den olmasını tercih ederim. Ama dediğim gibi buradan bütün e, diğer ülkelerdeki, Suudi Arabistan'daki, e, Katar'daki, Afrika'daki, Avrupa'daki bütün kazananlarımıza da buradan e, selam gönderiyoruz. E, onlara da başarılar diliyoruz.
Batuhan Bey, peki e, Monin Cup'ın doğuşuna geldiğimizde süreci istinaden kaç yarışmacı katıldı? Eleme sistemi nasıl oldu? Bugün kaç kişi yarışmada vardı?
E, Şimdi Monin Cup'ın e, tarihi dediğim gibi biz e, bir flavor solution, bir aroma çözümü üreten, bütün kafe, kahve dükkanlarına, e, restoranlara, fine dining dükkanlara, herhangi bir yere, otellere e, aroma çözümü üreten bir firma olarak şunu fark ettik. Barmenlerin desteklenmesi gerektiğini dünya çapında, onların yaptığı kokteyllerin daha öne çıkmasını, bir isim bunu denediğinde kolay kolay olmayacağı için markayla beraber onlara bu yardımı sunmak adına Monin Cup'ı düzenlemeye başladık. E, MoninCup iki bin yirmi ikide on dört tane yarışmacımız vardı. on dördü de birbirinden güzeldi. Ben tek başıma jüri olsaydım yüksek ihtimalle kalp krizi e, sebebi olabilirdi. Hepsi birbirinden güzeldi. Hatta sonuncu bile, yani sonuncu olan arkadaşımız bile birinci olan arkadaşımızla çok yakın bir rakama sahipti. E, dediğim gibi tekrar buradan hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. E, İlerleyen kariyerlerinde de başarılar diliyorum. E, hepsiyle tanıştık. Hepsinin de Monin olarak desteklemeye devam edeceğiz. Sadece ilk üç değil. Bugün katılan, katılamayan, e, burada olup yarışmaya katılmamış olan bütün barmen arkadaşlarımıza desteklemeye şirket olarak devam edeceğiz.
E, Fransa sürecini anlatabilir misiniz? Fransa'da hangi tarihte olacak? Oradaki e, kapsamı kaç ülke katılacak? Bunlar belli mi?
Ee, şimdi kaç ülkenin katılacağını tabii ki diğer ülkelerde şu anda e, yarışmalar devam ediyor. Fakat e, şöyle de bir politik bir durum var. Tabii bazı ülkelere vize gerekiyor. E, bazı ülkelerin yarışmacıları e, vize alamazsa gelemeyebilir. Onun için ya da örnek veriyorum bir hastalık olursa gelemeyebilir. İnşallah tabii öyle bir şey olmaz. E, fakat dediğim gibi tam bir rakam veremememe rağmen e, Monin Cup'ın Fransa'daki finali altı Aralık'ta gerçekleşecek. E, bu iki günlük bir süreç olacak. Öncelikle biz orada arkadaşlarımızı ağırlayacağız. Tüm ülkelerin kazananları orada olacaklar. Daha sonra e, yarışma devam edecek. Fabrikayı görme şansları olacak. E, globalde kendilerini tanıtma şansları olacak. Ve ben on altı ülkemin e, Fransa'ya gelen finalistleriyle beraber, onlarla beraber beraber gideceğim yanlarına Fransa'ya zaten. Ee, en büyük destekçileri de ben olacağım. Ee, dediğim gibi e, böyle bir organizasyonla e, ben eski barmenlerden biri olarak söylüyorum. Hatta iki yıl öncesine kadar barmen biri olarak söylüyorum. İnanılmaz gurur verici bir organizasyon. Ben burada olsaydım onlardan daha çok heyecanlanırdım. Ve şunu görüyorum, e, benden daha genç barmenlerin benden daha iyi fikirlerle geldiğini görüyorum. Bu da çok gurur verici. Özellikle kendi ülkem için çok gurur verici. Dediğim gibi bir tekrar Bidfood'a özellikle, Monin'e, bütün buradaki arkadaşlarımıza, katılanlara sonsuzca kez teşekkür ediyoruz.
Son sorum, e, Fransa'da ödül belli mi?
Fransa'daki ödül belli fakat şirket içi sebeplerden dolayı şu anda onu söyleyemem. Dediğim gibi bu yani şu anda açıklanabilecek bir konu değil. Ama güzel bir ödül olduğunu söyleyebilirim.
Şimdiden e, yarışmacılara başarılar diliyoruz. Tabii bizim de gönlümüz Türkiye'den yana ama e, iyi olan kazanacak inşallah. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Ben tekrar çok teşekkür ederim. Gönlümüz Türkiye'den yana olmasına rağmen dediğim gibi benim gönlüm hepsinden yana ama Türkiye'nin duygusal bir yönü olduğunu tekrar hatırlatmakta fayda var.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.